Yıllardır bu yol sorunumuz hiç bitmedi.
Araçlarımız çukura giriyordu, hendekti, yolumuz çok bozuktu.
Sıfır arabayı getir, 3-5 gün sonra takır takır tangırdamaya başlıyordu arabalar.
Ama uzun süredir böyle bir bakım olmamıştı.
Antalya Büyükşehir Belediyesi kırsal bölgelerde ulaşımı daha güvenli ve konforlu hale getirmek adına çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Bu yol çok önemli bir yolumuz. Özellikle Gebiz'den buraya kadar 40 kilometre bu yol. Aynı zamanda bu yol Isparta'yı birleştiriyor ve özellikle Seriklilerin yaylacılık çok fazla olduğundan dolayı bu yolu kullanıyorlar. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak başkanımızın şehirde ne varsa kırsalda da o olmalıdır ilkesinden hareketle özellikle Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan yollarımızın tamamında bakımını, onarımını ve asfaltını gerçekleştiriyoruz. 2025 programını yaparken Muhittin Başkanımızla birlikte bu yolun bir an önce yapılması noktasında karar verildi ve gördüğünüz gibi daha önce altyapı çalışmalarını bitirdik, stabilizesini bitirdik ve bugün de gördüğünüz gibi sathi kaplama olarak yapıyoruz.
Altyapı yoktu önce, mesela bazı yerler kayma, heyelan oluyordu. Şu anda asfaltımız da dökülmeye başladı. Sevinçliyiz köy halkı olarak.
Bu çalışmalardan biz çok memnunuz.
Başta Sayın Başkanımız Muhittin Böcek olmak üzere. Allah razı olsun herkesten emeğe geçen.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.